Arkadaşlar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Resüsitasyon dersi kapsamında obez hastalarda resüsitasyon uygulamaları nasıl gerçekleştirilir? Herhangi bir değişiklik var mıdır? Bu konular üzerinde derinlemesine bir çalışma gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak konumuza şöyle bir giriş yapacak olursak, obeziteye baktığımızda günümüzde en önemli sağlık sorunları arasında yer aldığını hepimiz görüyoruz. Obezite nedir sorusunun cevabında şöyle irdeleyebiliriz. Bedenin yağ kitlesinin yağsız kitleye oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre ağırlığının arzu edilen düzeyin üstüne çıkmasıdır diyoruz. Sağlıklı bir yaşam sürdürülebilmesi için alınan enerji ile harcanan enerjinin dengede tutulması esastır. Günlük yaşantımızda bireylerin yaşa, cinsiyete, yaptığı işe, kullandığı ilaçlara, hastalıklara ve fizyolojik özelliklerine göre günlük enerji ihtiyaçlarının değiştiği görülmektedir. Alınan enerji ile harcanan enerjinin dengede olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Alınan enerjinin harcanan enerjiden daha fazla olması durumunda vücutta bu fazla enerjinin yağ dokusuna dönüştüğünü ve obeziteye zemin hazırladığını biliyorsunuz. Yetişkin erkeklerde vücut ağırlığının %15 ila 18'ini, kadınlarda ise %20 ila 25'inin yağ dokusundan oluştuğunu bilmektesiniz. Bu oranın erkeklerde %25'in üzerine çıkması, kadınlarda ise %30'un üzerine çıkması obeziteyi düşündürmektedir. Vücut kitle indeksi erişkinlerde obeziteyi sınıflandırmak için yaygın olarak kullanılan basit bir kilo boy indeksidir. Bu vücut kitle indeksine göre obeziteyi ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Bu aşamada Dünya Sağlık Örgütü'ne bakıldığında vücut kitle indeksine göre bir sıralama yapmıştır.
Bu sınıflama içerisinde normal parametre nedir? Fazla kilolu kısım hangi gruba girmektedir? Obezite sınıf 1 nedir? Obezite sınıf 2'nin değeri nedir? Ve obezite sınıf 3'ün değeri nedir? Belirlemiştir. Şimdi kısaca bir bakacak olursak vücut kitle indeksine göre 18.5 ile 24.9 arasını normal olarak kabul etmektedir. 25 ila 29.9'u ise vücut kitle indeksi açısından söylüyoruz, fazla kilolu olarak kabul etmektedir. Bu parametrenin 34.9'a dayandığını görüyorsanız obez sınıf 1 grubunda olabilirsiniz. 35 ile 39.9 arasında olduğunu görüyorsanız obez sınıf 2 grubunda olabilirsiniz. Bu değerin %40'ın üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Pardon, 40'ın üzerinde olduğunu görüyorsanız obez sınıf 3 kısmında olduğunu düşünmeniz gerekmektedir. Dünya çapında şöyle bir değerlendirme yapacak olursak 1975 yılından günümüze kadar obezitenin neredeyse 3 kat arttığını görmektesiniz. Tabii ki obezite ile birlikte birçok kronik hastalığın meydana gelmesi veya birçok hastalığa zemin hazırladığını hepimiz toplumsal olarak bilmekteyiz. Peki bu obezite durumu ile ilişkili kardiyak sorunlar geliştiğinde ve kardiyak bir arrest geliştiğinde resüsitasyon uygulamalarını nasıl yönetebiliriz? Şimdi bu konumuza dokunmak istiyorum. Obez hastaların resüsitasyonlarında sıralama açısından herhangi bir değişikliğin olmadığını görüyorsunuz. Bakın, uygulamaların sırası açısından herhangi bir değişiklik yoktur. Ancak etkili bir kardiyopulmoner resüsitasyon uygulamasının zor olabileceği vurgulanmaktadır. Çünkü obeziteye bağlı olarak fiziksel ve fizyolojik faktörler kardiyopulmoner resüsitasyon uygulamasını olumsuz yönde etkilemektedir. Bu noktadan hareketle bakacak olursak hastaya erişim, hastanın nakli, hastanın değerlendirilmesi, intravenöz girişim yapılması veya hastaya bir endotrakeal entübasyon yapılması gibi durumlar göz önüne alındığında bu yönetimlerin biraz zor olduğunu görebilirsiniz. Göğüs kompresyonu kalitesinin istenilen seviyeye ulaşmadığını görebilirsiniz.
Bu noktadan hareketle göğüs kompresyonlarını gerçekleştiren uygulayıcıların hızlı yorulması nedeniyle uygulayıcılar arasında sık sık yer değiştirebileceğini ve yer değiştirmek zorunda kalabileceğini de unutmamak gerekiyor. Çünkü uygulayıcının fiziki özellikleriyle hastanın fiziki özelliklerini kıyasladığımız zaman bu dengenin değiştiğini görebilirsiniz. Evet, peki kardiyopulmoner resüsitasyon uygulamasında KPR'de ne gibi modifikasyonlar var? Bunları göğüs kompresyonu, defibrilasyon, ventilasyon ve ekipman seçimi gibi başlıklar altında irdeleyelim. Göğüs kompresyonu için baktığımızda obez hastaların yatırılması biraz zor olabilir. Bilindiği üzere kaliteli bir kardiyopulmoner resüsitasyon uygulaması yapılabilmesi için, kaliteli bir göğüs kompresyonu gerçekleştirebilmesi için hastanın sert zemine yatırılması esastır. Fakat obez hastaları sert zemine çekmek veya sert zemine yatırılması esnası biraz uygulayıcı açısından zor olabilir ve güvensiz olabilir. Kompresyon uygulayan kişilerin sıklıkla yer değiştirmesi gerekebilir. Çünkü az önce de ifade ettiğimiz gibi hastanın fiziki özelliklerini düşündüğümüzde ve uygulayıcının fiziki özelliklerini düşündüğümüzde bu durumun biraz zor hale geldiğini görebilirsiniz. Ayrıca mekanik ventilasyon veya mekanik kompresyon cihazlarının kullanılması gerektiğinde daha da dikkatli davranması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle mekanik kompresyon cihazlarının kullanılması gereken durumlarda uygulayıcılar bazı sorunlarla karşı karşıya kalabilirler. Defibrilasyon uygulaması açısından herhangi bir farklılık var mıdır diye baktığımızda obez hastalarda uygun defibrilasyon enerji seviyeleri bilinmemektedir. Evet, cümlemizin altını şöyle çizmek istiyorum. Obez hastalar için uygulanacak olan defibrilasyon protokollerinde normal vücut kitle indeksli hastalarda hangi protokol uygulanıyorsa o protokollerin uygulanması gerektiği önerilmektedir. Bu noktadan hareketle monofazik defibrilatörlerin aksine modern bifazik defibrilatörler hastanın empedansını, yani öz direncini diyoruz, telafi edebilirler ve hastanın empedansına göre çıkış enerjisini ayarlayabilirler diye bir çalışma ve öneriler mevcuttur. Bunu da göz önünde mutlaka bulundurmak gerekiyor. İlk defibrilasyon uygulamasında başarısız bir girişim olursa veya istediğimiz verimi elde edemezsek sonraki şu şok uygulamalarında daha yüksek şok enerjileri düşünülmelidir. Yani protokolümüzü olduğu gibi ne yapıyoruz? Devam ettiriyoruz. Evet, diğer bir noktamız ventilasyon uygulamasına baktığımızda Pozitif basınçlı ventilasyon uygulamasında intraabdominal basıncın artması nedeniyle daha yüksek inspirasyon basıncı gerekli olabilir. Aşırı obez olan hastalarda zor entübasyon riski nedeniyle alternatif hava yolu malzemelerinin de mutlaka hazırda bulunması gerektiğini düşünmemiz gerekiyor. Entübasyon girişimi başarısızlıkla sonuçlanırsa eğer nazogastrik drenaj sondası veya supraglotik bir hava yolu cihazının kullanılmasının daha uygun olacağını düşünmekteyiz. Bu noktadan hareketle ventilasyon uygulamasında da dikkatli davranılması gerekiyor ve özenle yaklaşılması gerekiyor. Son olarak bakacak olduğumuz ekipman seçiminde de uygulayıcıların özenle yaklaşması gerekiyor. Özellikle hastane öncesi alanda çalışan personellerimizin, sağlık çalışanlarımızın obez bir hastayla karşı karşıya kaldıklarında bazı ekipmanlara daha fazla ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Hem kurtarıcı sayısı açısından hem de hastanın kaldırılması açısından özenle yaklaşılması gerekiyor. Obez hastalarda teknik destek ve kurtarıcı açısından dikkatli davranılmalıdır diyoruz. Gerekirse daha fazla kurtarıcı çağrılmalıdır veya yardım istenilmelidir. Aşırı obez hastaları taşımak için geniş iç mekanlara sahip, güçlendirilmiş sedye yapısına sahip ve özel kaldırma tertibatı olan ve iyi donatılmış özelliklere sahip araçlara ihtiyaç vardır. Bu noktadan hareketle gerekli durumlarda özellikle hastane öncesi alanda çalışan personellerin mutlaka obez ambulans talebinde bulunması ve obez ambulans değerlendirmesi bir kaçınılmazdır. Eğer klinik ortamda çalışıyorsanız obez hastanın yatırılacak olduğu sedyenin daha önceden test edilmiş olması önemlidir. Ağırlık testinden geçirilmeyen bir sedyeye obez bir kişinin yatırılmasıyla beraber bazı sorunlarla karşı karşıya kalabileceğimiz unutulmamalıdır. Eğer bu tür teknik yönlerin göz ardı edilmesi ikinci travmalara neden olabilir. Obez hastanın hastaneye güvenli bir şekilde naklinde sorunlar olduğu gibi klinik ortamda da bu tür sedye olaylarından veya hastanın bulunduğu konum itibariyle bazı sorunların yaşanılması kaçınılmaz olabilir. Bu noktadan hareketle hem hastane öncesi alanda çalışma sergilerken hem de klinik alanda çalışma sergilerken obez hastaları ayrı bir kategoriye ayırıp ve tekniksel anlamda biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Sonuç olarak Obezite, resüsitasyon girişimi sırasında bazı zorlukları oluşturabilir. Hava yolu yönetimi daha da zor olabilir. Torakstaki değişiklikler resüsitasyon çabalarını biraz zor hale getirebilir diyoruz. En önemli maddelerimizden, cümlelerimizden bir tanesi de budur. Bireysel olarak hastaların fiziksel özellikleri nedeniyle tekniklerin ayarlanması gerekse de standart olarak temel yaşam desteği ve ileri kardiyak yaşam desteği uygulamalarında herhangi bir değişikliğin etkin olarak kanıtlanmadığını biliyorsunuz. Bu noktadan hareketle temel yaşam desteği ve ileri kardiyak yaşam desteğinde herhangi bir değişiklik olmadığını görüyorsunuz. Fakat obez hastanın durumuna bağlı olarak tekniksel açıdan, kurtarıcı açısından ve malzeme açısından bazı değişikliklerin olduğunu ve bu noktada da dikkatle davranması gerektiğini hepimiz hatırlamış olduk. Bugünkü konumuzla ilişkili herhangi bir söyleyecek başka bir durum kalmadığını düşünüyorum. Çünkü obez hasta gruplarında resüsitasyon uygulama sırasında herhangi bir modifikasyonun olmadığını görmüştük. Evet, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere diyorum.